Gerçeğin meyvesi.
Yüreğinizdeki Elohim'in sözleri.
Yaşam yolu.
Vahiy 4:3.
İbraniler 10:20.
18. Gerçeğin meyvesi. Can damarı gerçeği yüreğinizden çıkarın ve onu iyi bir toprak yapın. Gerçeğin tohumlarını ekin ve gerçeği yetiştirerek meyve verin. Araziyi geri almak İncil'in at ya da yapma dediği yalanı bul, onu yüreğinden çıkar ve onu verimli toprak yap. Gerçeğin tohumlarını ekmek mukaddes kitabın saklanmasını söylediği hakikati bulun ve hakikat tohumunu verimli topraktan yapılmış yürek tarlasına ekin. Onu işleyin ve hakikatin meyvesini verin. Gerçeğin meyvesi, gerçeğin meyvesi. Proje, proje, atın gitsin. Proje, yapma. Proje, kalsın. Proje, yap.
4. Proje, yap. Kalbinizden yalanı çıkarın ve onu verimli bir toprağa dönüştürün. Yaşam yolu. Yaşam yolu. İbraniler 10:20.
Luka 10:37. Yasa uzmanı, ona acıyıp yardım eden, dedi. İsa, git, sen de öyle yap, dedi. Luka 11:35. Öyleyse dikkat et, sendeki ışık karanlık olmasın. Luka 11:41. Siz kaplarınızın içindekini sadaka olarak verin, o zaman sizin için her şey temiz olur. Luka 12:1.
O sırada halktan binlerce kişi birbirlerini ezercesine toplanmıştı. İsa önce kendi öğrencilerine şunları söylemeye başladı: Ferisilerin mayasından yani ikiyüzlülükten kaçının.
Luka 12:5.
Mas eu vos mostrarei a quem é que deveis temer. Temei aquele que, depois de matar, tem poder para lançar no inferno? Sim, digo, a esse temei.
Luka 12:15. Sonra onlara, dikkatli olun, dedi. Her türlü açgözlülükten sakının. Çünkü insanın yaşamı, malının çokluğuna bağlı değildir. Luka 12:33.
Mallarınızı satın, sadaka olarak verin. Kendinize eskimeyen keseler, göklerde tükenmeyen bir hazine edinin. Orada ne hırsız ona yaklaşır, ne de güve onu yer.
Luka 12:35. Kuşaklarınız belinizde bağlı ve kandilleriniz yanar durumda hazır olun. Luka 12:36. Düğün şenliğinden dönecek olan efendilerinin gelip kapıyı çaldığı an kapıyı açmak için hazır bekleyen köleler gibi olun. Luka 13:24. Biri ona, "Ya Rab," dedi, "kurtulanların sayısı az mı olacak?" İsa oradakilere şöyle dedi, "Dar kapıdan girmeye gayret edin. Size şunu söyleyeyim, çok kişi içeri girmek isteyecek, ama giremeyecek.